Saygıdeğer vatandaşlarımız, oturduğumuz evin sağlam olup olmadığını biliyor muyuz? Veya sel, su baskınlarına karşı dayanıklı olduğundan emin miyiz? Evimizin doğal afet sigortasını yaptırdık mı? Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı "Yarısı Bizden" kampanyasından haberdar mıyız? Evimizin afet planını yaptık mı? Afet çantamız var mı? Afet anında çök, kapan, tutun tatbikatları yapıyor muyuz? Bir sarsıntı, deprem olduğunda ne yapmamız gerektiğinin farkında mıyız? Binadan nasıl çıkılacağının farkında mıyız? Toplanma alanını biliyor muyuz? Gibi çalışmalar ile afetlere karşı riskimizi minimize etme, azaltma şansına sahibiz. Doğa olayları tedbir alınmazsa afete dönüşür. Tedbirlerimizi alalım.